Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün normalde planımız Galatasaray Adana maçından sonra e, maç yorumu, maç analizi hakkında detaylı bir e, söyleşi yapmaktı yani. Analiz videosu çekmekti. Fakat bunların hiçbiri olmuyor. Şu anda gördüğünüz gibi tamamıyla e, Adana Demirspor'un yapmış olduğu e, eylem mi denir, provo- provokasyon mu denir, operasyon mu denir neyse bunu konuşmak zorundayız. Çünkü tek gündem, tek konu bu haline gelmiş durumda. E, şimdi ben öncelikle konuşmanın başında şunları söylemek istiyorum ki her takım, yani ben Galatasaraylıyım, bunu biliyorsunuz zaten, hep de söylüyorum. Ee, bunu Galatasaray'ından tutun Fenerbahçe'sine de Beşiktaş'ına da Adana, Kayseri, Konya, Hatay, Erzurum, Sivas hiç fark etmez yani kim olduğu hiç önemli değil. Her takımın taraftarını ben ayrı bir yere koyarım. Çünkü taraftarlar takımlarını gerçekten gönülden seven insanlardır. Karşılıksız severler. Bu yüzden bugün e, Adana Spor hakkında da e, söyleyeceğim şeyler taraftarlar için değil, o camia için de değil. Sadece o takımda maalesef ki yönetim hakkı bulunan takım elbiseli, kravatlı insanlar için olacak. O yüzden şimdiden konuşmanın başında bunu belirtmek istiyorum ben. Ve şöyle başlayalım. Şimdi Adanaspor'un yanılmıyorsam beş puanı var. Zaten küme düşmüşsün. Kaybedecek hiçbir şeyin yok. Yani maçtan çekilmek senin için oldukça basit bir hareket. Çünkü kaybedecek bir şey yok elinde, anlıyor musun? Ve ne tesadüf ki bu da Galatasaray maçına denk geliyor. Ve işin garibi penaltı pozisyonu on ikinci dakikada oluyor. Ve Adanaspor maçtan otuzuncu dakikada çekiliyor. Yani bir oyuncu sakatlanıyor. İşte diğer oyuncular artık kaptanları mıydı bilmiyorum. E, kulübeye doğru gidiyor ve bütün takımı şu şekilde kulübeye doğru çağırıyor. Koridora, soyunma odasına doğru. Ardından zaten biliyorsunuz bir iki saattir de bu konuşuluyor sürekli. Birkaç gün daha konuşulacak. En kötüsü, işin kötü tarafıysa işte Marca, La Gazzetta dello Sport, Corriere Sport, bütün spor gazetelerinde, dünya basınında bu haber yer alacak. Çünkü bir takımın ligden, sahadan çekilmesi basit bir şey değil. Bunu kaç kere görüyorsunuz diğer Avrupa liglerinde, Avrupa'nın beş büyük liginde, ama geçen sene İstanbulspor çekildi. Bu sene Adanaspor. Ama bunun sebebi, yani bu kravatların yanı sıra bir de T F F'de bulunan kravatlılar. Çünkü hakemlerin zaten kötü olduğunu hep söylüyoruz. Onu bir kenara bırakarak söylüyorum. Eğer geçen sene İstanbulspor'a gereken ceza verilmiş olsaydı bugün Adanaspor ligden çekilemeyecekti. Yani puan silmeden bahsetmiyorum. Zaten bu adam küme düşmüş. Sen bu adama eksi on puan versen ne olur? Yani zaten düşmüş bu adam. Buna gerekli para cezayı verdiğinde bak verseydin eğer İstanbulspor'a, bak bakalım bugün Adanaspor ligden çekilebiliyor muydu? Bugün bu sah- takım sahadan çekmenin karşılığı bir milyon euro olmuş olsaydı bakalım o zaman Adanaspor ligden çekilebilecek miydi? Hatta bunu kulübede değil, direkt yöneticinin cebinden çıkarmanız lazım bu parayı. Bakalım Murat Sancak takımı o zaman çekebilecek miydi sahadan?
Bence tabii ki çekilmeyecekti. Ya da şöyle bakalım olaya. Adanaspor'un bugün beş değil de yirmi beş puan olduğunu düşünelim. Sahadan çekilecekler miydi? Tabii ki hayır. Demek ki burada çözülmesi gereken bazı sorunlar var. Hakem sorunu zaten ligimizde büyük bir sorun. Yani bunu aşamıyoruz yıllardır. Bunun da sebebi isimler değil, sistem. Yani değişmiyor çünkü. Son on yılda neredeyse on tane M H K değişmiş. Aynı şekilde T F F değişiyor. O gidiyor, o geliyor falan. Ancak sistemi bir türlü değiştiremiyoruz. İşte bugün maç sonunda da Burak, e, Murat Sancak'ın açıklamaları var. İşte diyor ki e, Danimarkalı hakem de, yani V A R için söylüyor. Danimarkalı hakem de V A R'ın e, şey yapının içinde olduğunu söylüyor. İşte bahis çetesiyle ilgili olayların olduğunu söylüyor. Yani ben bunların gerçek olduğuna gerçekten inanmak istemiyorum. Öyleyse işimiz gerçekten çok büyük. Yani bu e, sporcuların zaten değil de yöneticilerin işte çözebileceği bir şey de değil. Yani T F F başkanının da çözebileceği bir sorunun dışına çıkmış oluyor. Tamamen asayişlik bir durum haline gelmiş oluyor. Umarım e, doğru olmayan açıklamalardır bunlar. Temennim bu yönde. Aksi takdirde gerçekten futbolumuz adına çok kötü e, senaryolar izledik demektir bunca zamana kadar ki bunun devamı da gelecektir. Eğer böyle bir gerçek varsa. Ancak benim düşündüğüm bunun haricinde tamamen hakemlerimizin kalitesiz olduğu, bunun sebebi de ülkemizin her alanında olduğu gibi hakemlik otoritesinde de liyakatsizliğin olması. Liyakat olmayan bir ülkede zaten işlerin doğru düzgün yapılmasını bekleyemezsiniz. Çünkü o insanlar oraya hak ederek gelmiyor. E, şu an Süper Lig'de kaç tane hakem var mesela? on beş yirmi mi? Bilmiyorum sayısını. Diyelim ki on beş tane hakem var. Bu on beş tane hakemin muhtemelen bir ya da iki tanesi e, hakkıyla oralara gelmiştir. Belki de hiçbiri gelmemiştir. Şimdi isim vermek istemiyorum. Hakemlerin geçmişlerini de araştırmadım. Ama bunu söyleyen büyüklerimiz var. İşte spor yorumcuları, eski hakemler var. E, işin hakkıyla yapan insanlar var. Herkes aynı şeyi söylüyorsa ateş olmayan yerden de duman çıkmaz diye düşünüyorum. Sistemin değiş ya sadece hakemlerde de değil. Bizim futbolcularımızda da böyle. Mesela işte bakıyorsunuz şimdi Galatasaray'dan örnek verelim madem oradan gidiyoruz. Şimdi Efe Akman. Abi ne işin var bu takımda? Ya sen nasıl Galatasaray'ın A takımıyla idmanlara çıkarsın? Ya yok mu başka oyuncun? Ya koysana yani, sırf babasının adı Ayhan Akman diye bu takımda olamaz abi. Ya bir insan bu takımda oynayamaz babasının adı Ayhan Akman diye. Bir sürü genç çocuk var o takımda oynamanın hayalini kuran. Bir kez olsun Ali Sami Yen'de Galatasaray formasıyla maça çıkmak isteyen binlerce çocuk varken işte bu liyakatsizliğin sonucunda, torpil sonucunda işte istenmeyen, olmaması gereken kişiler olmadığı, olmaması gereken kişiler olmaması gereken yerlerde olduğu sürece de bu sorunlarla hep karşılaşacağız. Peki ben şimdi sizlere bir soru sormak istiyorum.
<clears throat> Hepiniz görmüşsünüzdür. E, Adana maçtan çekildikten sonra tribünlerde ağlayan küçük bir çocuk vardı. Muhtemelen on yaşlarında falan. Abi bu çocuğu da mı düşünmüyorsunuz? Yani bunun gibi olan çocukları düşünmüyor musunuz? Bakın ben bugün maça gitmedim. Bu sene zaten çoğu maça gitmiyorum Galatasaray maçlarına. Takımı iyiyken değil kötüyken gitmeyi tercih edenlerdenim. İyiyken gördüğünüz gibi herkes gidiyor. Fakat oraya kırk bin insan gitmiş abi. Ben Bursa'da yaşıyorum. Bursa'dan her maça dört beş otobüs gidiyor zaten. Bursa'dan kalkan otobüsler var. dört beş otobüs desen nereden baksan yüz elli iki yüz insan yapıyor. Ya bu insanlar kalkıp Bursa'dan maç izlemeye gidiyor ve sen takımı sahadan çıkıp o insanları o haktan mahrum bırakıyorsun. Bu insanlar bilet parası vermiş. Ya senin kendi taraftarın da gitmiş. İstanbul'dandır, Adana'dandır onu bilemem. Orada da senin taraftarın var. Ya bunu nasıl yapabiliyorsunuz? Gerçekten benim aklım almıyor bu işleri. Şimdi ben penaltı pozisyonu içinde biraz konuşmak istiyorum. Yani birkaç şey şöyle söylemek istiyorum. Mertens'in penaltı pozisyonu. Penaltı mı? Tartışmaya çok açık bir pozisyon. Vermeme olasılığı daha yüksek. Yani verilmeme tarafına ben daha yakınım açıkçası. Mertens'in hep yaptığı işler bunlar. Doğru da buluyorum açıkçası. Mertens kendine yere atmıyor. Mertens hep oyuncunun, rakibin diğerine ayağını takıp kendine yere atıyor. Madem profesyonellik, tamam, bu, bu adam da bunu yapabilir. Sen de hakemsen bu pozisyonların penaltı olup olmadığını ayırt etmek zorundasın. Senin de işin bu. Ancak ayırt edebilecek kalitede değiller. Ayırt edebilecek yetenekte hiç değiller. Ee, bunun için yeterli donanıma, bilgiye sahip değiller. E, bu yüzden de böyle hatalar çok fazla oluyor. Peki Adanaspor'un başına ilk defa mı geliyor bu hatalar? Hayır. Fenerbahçe maçında da oldu. Djiku'nun yapmış olduğu müdahale vardı. Net bir kırmızı kart pozisyonu. Ne oldu? Sahadan mı çekildin? Hayır, çekilmedin. Ya bunun Galatasaray maçına denk gelmesi gerçekten bir tesadüf mü? Benim kafamı çok kurcalıyor açıkçası. Ben bunun çok da masumane olduğunu düşünmüyorum. Ha şöyle olmuş olsaydı e, penaltı pozisyonu olur. Galatasaray'da Morata penaltı kullanmadan Adanaspor sahadan çekilmiş olsaydı bir nebze hak verebilirdim ben buna. Fakat penaltı olacak, kullanılacak, üstünden yirmi dakika geçecek ve sen takımı ondan sonra sahadan çekeceksin. Bu bana hiç masumane gelmiyor. Kaldı ki hakkı yenen her takım, yani bunu Galatasaray için de, Fener için, Trabzon için, kim olursa olsun. Her takım sahadan çekilirse biz nasıl futbolu izleyeceğiz? Biz nasıl maç izleyeceğiz? Abi Adanaspor mu? İyi kötü stada giden bir seyircisi var. Bu bir kişi bile olsa sen o bir kişi için o takımı sahadan çekemezsin abi. O futbolcunun işi oysa oynamak zorunda ki futbolcular zaten oynamak istiyor. Ama maalesef ki e, futbolla hiçbir alakası, hiçbir ilgisi olmayan, sırf bazen makam, şöhret, koltuk peşinde olan insanlar, bunun çoğunluğunda para, para da bu işin içinde. Para içinde o koltukta oturan insanlar futbolun içinde olduğu sürece bizim futbolumuz maalesef ki gelişmeyecek. Yani bu konuyla ilgili sabaha kadar bir sürü şey söyleyebiliriz. Mesela penaltı pozisyonu Arda Güler'in üç yıl önce Beşiktaş maçında yaşamış olduğu penaltı pozisyonuna çok benzer bir pozisyon. Açılar farklı, duruşlar farklı, e, penaltı pozisyonu olduğu noktalar farklı ama e, benzer pozisyon.
Arda Güler de ayağını takıp yere düşüyor. Mertens de ayağını takıp yere düşüyor. Bu kadar basit. Hata ise o da hata, bu da hata. O zaman Beşiktaş da sahadan çekilseydi. Oynamasaydı abi Beşiktaş'ta. E Galatasaray'da oynamasaydı o zaman. E Galatasaray'da bir sürü maçta hak yendi Galatasaray'ın da bu sezon. Galatasaray'ın rakiplerinin de hakkı yendi bu sezon. En basitinden kornerlerde bile. Ben kaç tane hatırlıyorum Galatasaray'ın korner atmaması gereken kornerleri attığını. Ama rakiplerinin de attığını hatırlıyorum. Ya bunu bu kadar basite indirirsek biz maç izleyemeyiz ki zaten. Futbolda tabii ki hatalar olacak. Hem futbolcuların hem hakemlerin hataları olacak. Fakat bunların saha içinde kalması ve saha içinde bitmesi gerekiyor. Ama maalesef ki yöneticiler, bunu Dursun Özbek'ten tutun. Ali Koç zaten bu işin zirvanası diyebilirim bu konuda. Başarısızlığını örtmek için habire açıklamalarda bulunuyor. E, yöneticiler bu kadar sert atışmalar yaptığı için, bu kadar sert tartışmalar yaptığı için kamuoyunun önünde, gözü önünde. Bundan hakemler de etkileniyor, taraftarlar da etkileniyor. Tartışmayacak insanlar birbiriyle tartı-, tartışmaya, kavga etmeye başlıyor. E, biri Galatasaraylı, biri Fenerli, biri Beşiktaşlı olan arkadaşların bazen arası açılıyor. Ve ben bunlara kesinlikle gerek olmadığını düşünüyorum. E, bugün Dursun Özbek, yarın Ali Koç. İşte nasıl gördüğünüz Hasan Arat bıraktı gitti Beşiktaş'ı. Dursun Özbek de gidecek, Ali Koç da gidecek. Bu kulüpler baki kalacak. Sizin o arkadaşlarınız da kalacak. Kalması gereken insanlar. Yani arkadaşınız Ali Koç ya da Dursun Özbek'in söylemini desteklemek için yarı yolda bırakırsınız. Bu sizin hatanız olur. E, futbol oyundur. Futbol oyundur demek de aslında benim için kolay değil. Ben futbol hayatta çok benzer çünkü. Hayatla çok iç içe bir spor. Futbol oyundur ya da değildir. Spordur, bir iştir, eğlence. Ya ne olduğu hiç fark etmez. Fakat futbol kesinlikle bu değildir. Futboldan eğlenmek lazım abi. Keyif almak lazım. Acı çekecek, acı çekmek gerekiyorsa da o doksan dakikanın içinde kalması gerekiyor bazı şeylerin. Ben futbolun zaten hayattaki duyguların doksan dakikaya sığdırıldığı ve bütün olduğunu düşünüyorum. Mutlulukta, sevinçte, öfkede, kederde her şey var oldu doksan dakikanın içinde. Tabii ki bazı maçlarda. Bu yüzden sahada kalması gerekiyor. Adana Demirspor'un yapmış olduğu hem kendi taraftarına hem Galatasaray taraftarına büyük bir ayıptır. Aslında Adana Demirspor değil, konuşmamın başında söylediğim gibi Murat Sancak ve yönetiminin yapmış olduğu, almış olduğu bu karar büyük bir ayıptır. Türk futboluna büyük bir ayıp abi. Yarın sabah tüm Avrupa gazetelerinde e, bu haber konuşulacak. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Umuyorum ki futbolumuz düzelir ve biz güzel günleri konuşmaya başlarız. İşte Galatasaray'ın, ya şunu söylemeden geçemeyeceğim. Geçen sene, geçen yaz yanılmıyorsam e, Adanaspor Avrupa'dan elenmişti. E, ve ben Adana Demirspor'un bu şekilde devam ederse Avrupa'ya kesinlikle gideceğini, inşallah gitmesi gerektiğini, onu da Avrupa'da e, gerçekten gönülden bir şekilde destekleyeceğimi söylemiştim. Fakat ülkemizde olmayan bir şey, farklı bir şey daha. Bu da istikrar. Görüyorsunuz ki takım iki senede önce neredeydi, iki sene sonra nereye geldi? Şu an ligin son sırasında. Kümede kalma şansı da yok Adana Demirspor'un.
Ee, ya bir sürü sorun var bizim ülke futbolumuzda. Bunu futbolcusundan tutun taraftarına, yöneticisine, hakemlerine, M H K'sine, T F F'sine, P F ve D K'sına kadar her yerde sorunlar var. Yayıncı kuruluşunda da sorun var. Ee, bunları çözmemiz, çözmemiz için önce sistemin değişmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Ancak bazı cezaların, e, bu finansal fair play de dahil, diğer cezalar da dahil, kulüpten öte yöneticilerin cebine işlenecek cezalar olması gerektiğini düşünüyorum. Bugün Adana Demirspor ceza alacaksa almayacak abi. Murat Sancak alacak o cezayı. Ya da işte Adana Demirspor zarar mı etmiş? Bilmiyorum. Tamamen örneklendirerek konuşuyorum. Adana Demirspor son iki yılda transferlerden zarar mı etmiş? Abi o zaman o parayı Murat Sancak ödeyecek. Galatasaray mı etmiş? Zarar mı etmiş? Dursun Özbek ödeyecek. Fener mi etmiş? Ali Koç ödeyecek ki kulüplerin borçlarını devletimiz ödemek zorunda kalmasın. Bazı cezaları da eğer kurumlara değil kişilere yüklersek belki o zaman ülke futbolumuz düzelebilir. Bu bahis çetesi muhabbeti de umarım büyük bir e, yanlıştır, yalandır, algıdır demek istiyorum. Başka bir şey diyemiyorum. Şimdilik bunları söylemek istiyorum. A Z Alkmaar maçında umuyorum ki gerçek bir futbol izleriz. Avrupa'daki temsilcimiz olan Galatasaray'a ve Fenerbahçe'ye de sonuna kadar başarılar diliyorum. A Z Alkmaar maçından önce mi çekeriz artık videoyu, sonra onu da bilmiyorum. O maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Demspor'la kalın.